Ben ben deneyeceğim şimdi.
Yo. <clears throat> Bozuk psikolojim ritimlerle tek gecelik ilişkim, kalem kağıt ve bir de içkim. Elverişsiz mutlu olmak kaçtı çoktan o trenler, söz verenler özlemezler hep bir çelişki. Zamanla değiştim gözlerimse kanlı falan, algılarda bozukluk yaram kanar kaçansa zaman. Dalgalar cozuttu dengem zaten hep bozuktu, değerler de üç kuruşluk beğenmezsen siktir. Hep verip veriştir böyle düzen, son üç sıfır son üç yılın bok gibiydi ondan önce çok deli. Çok yeniydim aşka dair tablolarla poz verirdim, kankalarla poz verirdim, şimdi vermiyorsam siktir. İhanetin çığlığı arkalardan gelir, hayat sanma keriz beni, beklersin hep değişmemi yok. Parıltımın nedeni pırıl pırıl olmam değil, pis ettin sen çoktan beni, değişmemin yolu yok.
Herkes yiğittir evet, birinden yiyinceye kadar. Herkes ölümsüzdür bir kurşunla ölünceye kadar. Herkes korkar cesaret zorunlu kılıncaya kadar. Herkes sabır eder bir gün devran dönünceye kadar. Bilmem bu tür kahpelikler falan nasıl yapılır. Bilmem ihanet nedir ya da dost nasıl satılır. Erkek adam bunları bir şekil atlatır. Kalbin kırılır sonra gözün açılır. Geldiğin yeri unutma, insan bu çabuk alışır. Kanka sıkıntı yok, benden de beş lira çalışır. Yarım ekmeği biz iki kişi yiyorduk. O yüzden rahat ol çocuk, para en çok bize yakışır. Güçlü olan kazanır. Kimse tutmaz, kendi başına kalkacaksın, kaldıranın olmaz. Dırdır yapanların alayı bu işin şovunda. Bu işi yapanlar bunları dışarıda konuşmaz.
Popüler çocuklarsa burada fazla meşhur değil. Keşin teki deler seni hem de faili meçhul Gayrimeşru meşinganın ben de peşindeyim, Diyen ipneler tripteler,
değil. Peşindeyim. öyle şeyler düşünmeyin.
Geçtik o yollardan çakallarla, yalanlarla, paran varsa tamam kanka diyen Sigara koyanlar da vardı, beline koyanlar da vardı, evine dönenler kazandı, öyle sabahlarda.
kolpa adamlarla.
Yanımda yılanlar da varsa gelmez huzur, varsa kozun kan kokusuyla beslenenlerin sonu, yok.
Sonu yok.
Yanımda krallar kafamda harbi olsun, harbi yolun belli, delirdim bu yolun hiçbir sonu, yok.
Sonu yok.
Yeah, bu kadar.
<laughs> Eyvallah.
Yani ben
Kıyaktı.
Ananı avradını.
<laughs> Kıyaktı.
Bu ne lan?
Kıyaktı, güzel oldu vallahi.
Bunun aksine, benim verdiğimin aksine tepki veren oldu mu?
Güzel oldu.
Birader Allah yolunuzu bahtınızı açık etsin.
İnşallah cümlemizin ya.
Allah razı olsun, Allah razı olsun.
Yani muhteşemsiniz. Hani buraya daha önce sizden önce çok kişi çıktı.
Eyvallah.
Çok da gömmeyeyim diyorsun. <laughs>
Konuşmak da istemiyorum pek hakkında, yanlış anlamasın onlar da. Bence onlar da bazı şeylerin farkında bununla birlikte.
Estağfurullah.
Hani tebrik ederim sizi.
Eyvallah, teşekkür ederiz.
Diyecek bir şeyim yok. Yani bunun benim yanımda burada yapılıyor olması ayrıca ayrıca mutlu etti beni.
Allah razı olsun.
Hani
Güzel oldu ya. Ben Ati'nin şarkıyı zaten biliyorum ya.
Teşekkür ederim.
Altlarına bek patlat.
Onunki çıkmamış daha bu arada.
Ya ben çıkmamış bir şey okudum öyle.
Aynen.
Evde karaladığım bir şeyler vardı.
daha önce çalıştınız mı peki siz bunu?
Yo, şu an okuduk bunu burada.
Yok, ben de ben dedim aynen. Ben dedim ki bir şeyler okuyalım. Böyle böyle beat var dedi.
Ati bana sabah beat attı.
Aynen.
Dedi ki bu beat'e dedi okursak dedi mahvederiz dedi.
<laughs> Aynen.
Ben dedim ki tamam dedim, bu beat'e dedim bir bakayım. Beat zaten çok iyi, sample'ı falan.
Şarkı sözlerinden bazıları sizin şarkınızdı.
Benim komple benim
Senin de.
Ekibimizin de bizimkiydi oğlum.
hiçbiri çıkmadı benim.
<laughs> Nasıl yani?
Senin hangi şarkın oğlum ben bilmiyorum.
Benim yolu yok şarkımınki.
Ati'nin yolu yok.
İlk, ilk yüklediğim
Yolu yok.
Allah benim belamı
şarkı.
Onu okudu.
versin. Ben
Arkadaşlar böyle en yakın arkadaşlarımdan bir tanesi ama hani yolu yoku bile bilmiyor. Bunu da hani not alın chat.
oğlum ben o kadar ki
<laughs> Yani
<laughs>
tahmin edebileceğim bir şey değil.
Ati tam yayıncı oldu ya. <laughs> Yıkıyor muhabbet.
Beyler bir şey rica etsem sizden.
Ama chat yıkıldı moruk.
Bak bir şey de rica etsem sizden. Siz de ikiniz de mesela bende hatırınız var ya, ben sizi kırmadığım noktalar oldu. Bir daha yapar mısınız?
Oğlum ne kadar hızlı yazıyor millet ya.
Bir daha yapabilir misiniz?
<laughs> Aynısını mı?
Aynısını mı?
Aynısını.
<laughs>
Bak hayran kaldım oğlum size, şuradan kalktım lan, yanınıza yakıştıramadım
Ben farklı verse de okurum. Ben farklı verse de
Dur ben de
kendimi.
okurum.
başka bir şey okuyabilir miyim ona bakayım. Sen bir beat'i aç Fatih'ciğim.
Fatih aç.
Ben şeyi okuyayım. Instagram'da Reels'ta bayağı beğenmişlerdi. Ne haddimize diye bir şarkım var ya.
Sen nasıl istersen öyle. Ben yeter ki dinleyeyim sizi.
Evet. Bu sefer ben giriyorum o zaman.
Beat sesini aç biraz. Biraz daha açsana beat sesini.
Hako. Ya.
Hako senin sesin biraz daha fazla söylersin birazdan.
Tamam. Kimine göre kralım, kimine göre yeni yetme. Hayat sert vurur, acıyacak sen acıyı hissetme. Zayıf yönlerini kimseye gösterme. Korktuysan da hiç kimseye bunu belli etme. Sana bir kere ihanet eden bir daha edecektir. Şu kafamda kurma huyum da umarım bitecektir. Ama şu yaşımda az da olsa bir şey öğrendiysem kimse boşa kurul. Şüphe tek yer. Bu bana yakışmaz dedim. Onlar yakıştırdılar. Her zaman da onlar oldu tabii kazanan taraf. Bunlara alışma dedim. Onlar alıştırdılar. Bu köpekler beni kendisiyle karıştırdılar. Ateş yakıp eğlenirdik. Soğuk bir kış günü. Eski neşem kalmadı. Kendime biraz küskünüm. Fark etmeden annemi çok fazla üzmüşüm. O yüzden anneme şu an fazla düşkünüm. Yeah.
Her şey para, ağzıma sakız gene.
Gene kenara çekilsene.
Tüm ekip anda kava kenara çekilsene ey. Adliyede büyüdüm, sokakla aram iyidir.
Aram iyidir.
Yine de ati lüks restoranlarda Prada giyinir.
Prada giyinir.
Ortama girdiğimde patlar balon Egon.
<laughs>
Büyük balık hanginiz, tartıda biz megalodon. Kalbim Mordor, beklemem senden şifa. Okey, yeah, um. Issız bir adam mıyım ya da ıssız adada, nedense bütün sevdiklerim şeytanla bir arada.
Da ıssız adada. Şeytanla bir arada.
Yürüdüm aradan, savaşım sade kendim. Yalan yüzyılın trendi her masada.
Kendi.
Pışır yanar elde baba çilo sigara.
Sigara.
Arkamdan konuşan bütün dostlara merhaba.
Merhaba.
Ey mezara girmeden sakın arama.
Sakın arama.
Varsa sorunu olan denemesi bedava.
Bedava. <laughs>
Eyvallah eyvallah. Bunu ilk defa eyvallah.
Yarasalar.
<laughs> Yarasalar aynen de tam oturmadı yarasalar.
Eyvallah.
Bir şey olmaz ya. Siz peki hani akapellanız buysa, akapella oldu.
Güzel oldu.
Kayıt nasıl olur ki? <laughs> Aynen aynen.
Şarkınız nasıl olacak birader?